Merhaba ve hoş geldiniz. Burası Kim Bilir Podcast. Ben Ömer Ege.
Ve ben Ayşe Sibel.
Bugün sizinle birlikte kadınlar üzerine konuşacağız. Kadın olmak, kadın denildiğinde akla gelen roller, sorumluluk, toplumsal baskılar vesaire ve vesaire. Öncelikle genel bir konuyu ele alalım. Kadın olmak sence ne demek? Yani sen kadın olmayı nasıl tanımlarsın?
Bence kadın olmak en başta dimdik ayakta durabilmektir. Ama bu böyle güçlü kadın her şeyi yapar gibi bir şey değil tabii. Hayatın her alanında türlü türlü mücadelelere göğüsleyebilmek demektir. Herkesin kafasında bir kadın tipi var ve bazen buna uymak gerçekten zor olabiliyor.
Kadın olmak aslında doğduğundan itibaren bir mücadele olarak önüne sunuluyor. Kadınlara dayatılan hani bazı kızlar onu yapamaz, kızlar şöyle davranmalı gibi algılar çoğu kadının kendini yetersiz ve aslında uyumsuz bulmasına sebebiyet verebiliyor. Erkekler olarak biz bile bazen o toplumsal baskıyı hissedebiliyoruz. Ama kadınların yaşadıkları sıkıntıları tam olarak anlamak çok zor olabiliyor. Senin gözünden kadınların toplumdaki en büyük mücadeleleri sence ne? Yani siz çoğunlukla nelerle karşılaşıyorsunuz?
Aslında bahsettiğim de kadınların en büyük mücadelelerinden biri. Bazı insanlar kadınların kendine düşen, tabiri caizse kadınsal görevleri yerine getirmek dışında bir iş olmadığına inanıyor. Halbuki kadınlar görüp görebileceğimiz her alanda başarılarıyla kendini ön plana çıkarıyor. Bilimde, sanatta, siyasette. Tabii ki toplumsal açıdan sayısız sorunlarla karşılaşan kadınlar var. Örneğin hala birçok ülkede aynı işi yapmalarına rağmen kadınlar erkeklerden daha az kazanıyor. Kadınlardan hem modern hem geleneksel olmaları bekleniyor. Çalış ama eve de yetiş. Güçlü ol ama eşinin himayesinde kal.
Hı. Evet, günümüzde hala birçok yerinde kadınlar temel hakları için savaş veriyor. Ne yazık ki hala kadın ve erkek kalıplarını yıkamıyoruz. Bu kalıpları yıkmak ve insanların düşüncelerini değiştirmek elbette ki zor. Fakat çabaladığımızda yapamayacağımız bir şey değil. Atatürk'ün de dediği gibi ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Mesela bu sözün farkında olmalıyız. Kadınlar birbirini desteklediği ve eşitlik için mücadele verdiği bu dünyada dayanışmanın da en önemli etken olduğunu unutmamalıyız.
Kadın dayanışması bence gerçekten en önemli şeylerden. Hani bazıları bütün kadınlar bir araya gelmeli der ya, gerçekten de çok doğru. Çünkü hepimiz benzer zorluklarla karşılaşıyoruz. İnsanlar hepimiz aynı kalıplara sokmaya çalışıyor. Ama kadınlar birbirlerine destek olduklarında gerçekten çok güçlü bir etki yaratabiliyorlar. Ve bunları günlük hayatta da görüyoruz.
Bütün kadınlar kendi mücadelesini tek başına veriyor. Ama birbirlerine destek olduklarında işler değişebiliyor.
Çok haklısın. Erkekler olarak çoğunlukla bu gibi şeyleri görmüyoruz ya da pek fark etmiyoruz. Ama gerçekten kadınların birbirlerine destek çıkması ve aralarında oluşan dayanışma değişimin ilk adımı için çok önemli. Kadın dayanışması sayesinde bir kadın "Bu yolculukta yalnız değilim" diyebiliyor ve kendini daha güçlü hissediyor. Bence toplumun biraz da buna odaklanması lazım.
Çok haklısın. Gelecekte hayal ettiğimiz kadın dünyasını oluşturabilmek için en önemli şeylerden biri de bu. Sen gelecek nesiller için nasıl bir kadın dünyası hayal ediyorsun? Kadınların eşitlik arayışını kazanabildiği bir dünyanın ne kadar güzel olduğunu düşünebiliyor musun?
Ya, eşitlik, en önemlisi de eşitlik zaten. Gelecek nesillerin dünyasında kadınlar her alanda eşit olmalı. Yani kariyer seçiminden tut, günlük hayatta yaşadıkları zorluklara kadar her şeyde eşit olunmalı. Kadınların kendilerini özgürce ifade edebileceği, kimsenin onları sınırlandırmadığı bir dünya var olmalı. Gerçekten kimseye "Sen kadınsın, bunu yapamazsın" demeyecek bir dünya olmalı.
Aslında özetle kadın neyi yapamayacağını belirleyen kimse olmamalı diyorsun.
Aynen öyle. Ama maalesef şu an bu dünyadan çok uzağız. Özellikle son dönemde kadın cinayetlerinin artışı bu gerçeği yüzümüze çok acı verici bir şekilde çarpıyor. Hani her gün bir kadının hayatı şiddet ve nefretle son buluyor. Kadınları toplumsal hakları açısından çok yol kat ettik ama hala ciddi sorunlarımız var.
Bu aslında çok ciddi bir mesele gerçekten ve üzerine daha fazla düşünmemiz, çözüm yolları aramamız gerekiyor.
Evet, haklısın ama şu anlık yapabileceğimiz pek bir şey yok. Özellikle devletin bu konuda harekete geçmesi için yapılan kampanya ve diğer aktivitelerin desteklemekten başka bir çaremiz yok gibi duruyor. Biraz da medyadan bahsedelim mi? Hani güçlü kadın figürleri var ya medyada. Bu figürlerin yansıtılışını nasıl görüyorsun? Gerçekçi mi yoksa biraz klişe güçlü bir kadın imajı mı yaratılıyor?
Gerçek hayatta her kadının gücü farklı alanlarda ve farklı şekillerde ortaya çıkıyor. Medyanın aslında bu çeşitliliği yansıtması gerekiyor. Ama genellikle ya aşırı güçlü, her şeyi kontrol eden duygusuz kadın figürleri var ya da kurban rolündeki kadınlar. Bence medyanın kadınları yansıtma şekli çok tekdüze ve genellikle gerçek dışı.
Medyanın bu konuda gücü büyük ama o güç doğru şekilde kullanılmalı. Güçlü kadın imajının da sınırı aşılmamalı. Yoksa kalıplardan kurtulmak isterken her şeyi daha da beter edebiliriz.
Aslında en önemli şey bence eğitim, biliyor musun? Eşit bir eğitim sistemi, eşit fırsatlar. Bu her şeyin başlangıcı. Kadınların kendilerini ifade edebilmesi için önce fırsat eşitliği sağlanmalı. Herkesin aynı haklara sahip olduğu bir toplum kurmak aslında en temelde bu noktadan başlar. Ama ne yazık ki hala dünyada birçok yerde kadınların eğitimi sınırlı. Türkiye'de bile bazı bölgelerde hala eğitimde fırsat eşitsizliği var. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Hı. Sana kesinlikle katılıyorum. Eğitimde fırsat eşitsizliği çok büyük bir sorun. Ama mesele sadece kız çocuklarının okula gitmesiyle bitmiyor. Eğer çocuk "Ben kızım, bu yüzden bazı şeyleri başaramam" düşüncesiyle büyürse zaten onun potansiyelini sınırlamış oluyoruz. Bence eğitim sistemimizde en büyük eksiklik özellikle kız çocuklarını farklı alanlarda cesaretlendirmek ve desteklemek noktasında. Mesela bilim, teknoloji veya mühendislik gibi erkeklerin hakim olduğu alanlara giren kadın sayısı hala çok düşük. Neden kadınlar bu alanlarda daha fazla yer almasın?
Kesinlikle haklısın. Ama burada bir noktaya daha dikkat etmek gerekiyor. Eğitimde fırsat eşitliği sağlansa da toplumsal bakış açısındaki değişiklik de çok önemli. Mesela kız çocuklarının eğitimi sadece okulda değil, evde ve toplumda da desteklenmeli. Aileler kız çocuklarının hayallerini küçümsememeli. Onları sadece ev işlerine yönlendirmemeliler. Bu yüzden eğitimin her seviyesinde cinsiyet eşitliği üzerine daha çok dersler, atölyeler ve belki eğitim programları olmalı. Ayrıca kadınların toplumsal hayata daha fazla katılabilmesi için iş gücü ve eğitim hayatında onları engelleyen her türlü bariyerin kaldırılması gerekiyor.
Kesinlikle doğru söyledin. Eşit bir eğitim her şeyin temeli. Sohbet gerçekten çok değerli ve anlamlı oldu. Katıldığın için teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Birlikte çok güzel bir sohbet oldu. Umarım dinleyenler de faydalı bir şeyler bulmuşlardır. Ne yazık ki podcast'imizin bu bölümü burada sonlanıyor. Kim Bilir Podcast olarak tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.